Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Müzakere dosyası açtık. Doçent Doktor Ahmet Keser'le Hasan Kalyoncu Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı'yla. Komutanım tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Teşekkür ediyorum Özgür. İyi yayınlar tekrar.
Teşekkür ederim. Evet, ilk videomuzda müzakerenin kelime anlamını açıklamıştık. Önce müzakereyi bir bilelim. Nedir, ne değildir, kimler yapar, hayatımızın içerisinde her zaman var mıdır, yok mudur diye ilk videoda onları anlatmıştık. Peki müzakerede kazanmak önemlidir. Yani bir insan bir müzakere içerisindeyse, bir tartışma içerisindeyse tek hedefi kazanmaktır. Kazanamadıysa nerede hata yapmıştır? Müzakerelerde yapılan hatalar nelerdir? Herhalde izleyicilerimiz en çok bunu öğrenmek isteyeceklerdir. Çünkü kimse girdiği bir tartışmayı kaybetmek istemez.
Evet, genelde hep böyle bakıyoruz Özgür. Senin de söylediğin gibi hani kazanmak ve genellikle müzakereye sıfır toplamlı bakarsak, yani bir tarafın kazançları öbür tarafın kayıplarıdır veya tersi bir tarafın kayıpları öbür tarafın kazançlarıdır diye her zaman karşı tarafla bir rekabet ortamına girmiş oluruz. Aslında büyük çoğunluğunda müzakerelerin birlikte kazanabileceğimiz, yani iki tarafın da kazanabileceği ilgi alanlar yaratabilmek anlaşmayı kolaylaştırabilir. Uyuşmazlıkların çözümünde daha iyi yollar da ortaya çıkarabilir. Dolayısıyla hep bizim kazancımız karşı tarafın kaybı. Sadece ben kazanayım değil de birlikte kazanabilir miyiz? Bunun yollarını aramak, kazan kazan, yani win-win dediği yabancıların türü çözümler aramak da önemli bu anlamda. Genel olarak baktığımızda müzakereler neden iyi gitmez? Genel olarak şöyle, müzakereye katılanların tek bir çözüm olduğuna inanmaları, yani tek yol sendromu diyoruz buna. Veya az önce senin de girişte belirttiğin gibi kazan kaybet sendromu veya rastgele dolanma sendromu veya çatışmadan kaçınma, daha çok güç dengesizliğin olduğu durumlarda vardır veya zaman kapsülü şeklinde farklı hatalardan kaynaklanır. Bunlardan tek yol sendromuna baktığımızda müzakereci müzakereye girmeden önce durum hakkında der ki bir tane çözüm var, çözüm bu, o çözüme karar vermiştir, onu dayatmaya çalışır. Dolayısıyla karşı tarafın da bu çözümü kabul edeceği inancı vardır. Tek yol ve çıkmaz sokak gibidir adeta bu. Dolayısıyla bu bazen hataya sevk edebilir ve müzakerenin sonuçsuz kalmasına neden olabilir. Dolayısıyla burada tek yol sendromuna karşı taraf sahipse veya karşı tarafın buna sahip olduğunu anlamak için eğer sıkça bizim sözümüzü kesip kendi tarafına getirmeye çalışıyorsa, bizim önerilerimizden hoşlanmadığını göstermeye çalışıyorsa genellikle tek yol sendromuna hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bu kendisinin ve karşıdakinin becerilerine güvenmiyordur. Çok fazla konuyu kapsamasını istiyor olabilir. Dolayısıyla önceden belirli ve net konuda anlaşmaya doğru gitmeye çalışıyor olabilir.
İkincisi kazan ya da kaybet sendromu dedik. Buna müzakerelere bir savaş, bir yarışma gibi bakmak ve argümanlara bakarken diğer tarafın görüşlerini sürekli reddetmek. Bir maç gibi adeta görerek o şekilde yaklaşmak. Bu şekilde önceden edinilmiş fikirlere boyun eğilmesini sağlamak için kapalı uçlu soru ve yönlendiren ifadeler kullandığını görürüz. Yani açık uçlu soru sormaz, kabul etmelisin ki şöyle olduğunu düşünürsün değil mi filan gibi bizi de yönlendiren genelde sorular sorulduğunu görürüz. Bir diğer hatalı yaklaşım rastgele dolanma. Bu da müzakereci herhangi bir sonuca varmadan sıklıkla konudan konuya atlar, konudan konuya atlar ve kervan yolda düzülür misali böyle hiçbir konuyu sonuca bağlamadan ortaya bir salata şeklinde koyabilir. Ve özetle üzerinde hemfikir olunan konuları özetlemez. Şunda mutabık olduk değil mi deyip onları bir kenara alıp garanti altına almadan konuyu dolaştırabilir. Bunun altında yatan gerekçelere baktığımızda tartışma öncesi yeterince düşünmeme ve ortaya çıkacak sonuçlarla yüzleşmeyi istememe gibi nedenler bunun altında yatıyor olabilir. Çatışmadan kaçınma sendromu bir başka hatadır. Bunda genellikle güç dengesizliği olabilir taraflar arasında ve güçsüz olan taraf amir ast ilişkisinde olduğu gibi, çok güçlü bir ülkeyle çok güçsüz bir ülke arasında olduğu gibi güçsüz olan taraf gündemi belirlememiştir. Diğer tarafın gündemine tabi olur. Rahat konularla hızlı geçişler, koşulsuz taviz verme ve kolay ikna olmayı görebiliriz burada genellikle. Çatışmadan kaçınma sendromunu izleyen veya bu hataya düşmüş olan tarafta. Bir diğeri zaman kapsülü dediğimiz, yani müzakere edilen konuyu sadece şimdiki zaman içerisinde düşünmek, geçmişine, geleceğine, geçmişteki bu konuda yapılmış işleri bir kenara bırakarak onlar yokmuş gibi kabul etmek. Bu da yine hataya sebebiyet verir. Dolayısıyla bütün bunlardan kurtuluş için bazı çarelere bakmak lazım. Mesela tek yol sendromundan kurtulmak için ne yaparız? Bir gündem hazırlığıyla gitmemiz gerekir. O gündemde maddeler ve bir çalışma planının olması, karşılıklı hipotezlerin yer alması, bunlar önemli. Ve müzakere sırasında da şu konularda mutabık kaldık değil mi deyip anlaşmaya vardığımız maddeleri bir kenara ayırmak, aktif dinleyici olmak. Mesela Atatürk'ün güzel bir fotoğrafı var burada. Köylüyü bile dinlerken dikkatle gözünün içine bakar. İyi bir dinleyici olmak önemli bir konu. Kazan veya kaybetten kaçınmak için sürekli karşı tarafın argümanını reddetmek yerine ortak zemin bulabilir miyiz? Benim gerçek çıkarım ne? Çünkü bazen karşı taraf için çok önemli olan bir şey bizim için önemli olmayabilir. Dolayısıyla o durumda az önceki bir önceki konumuzdaki portakal Kabuğu ve suyu örneğinde olduğu gibi farklı yere çıkabiliriz. Rastgele dolanmadan kaçınmak için daha fazla özetleme ve söylediklerimizi değişik şekillerde tekrarlamaya başvurmak, konuyu ana gündemine çekmek, uzaklaşmasına izin vermemek şeklinde konuyu özüne doğru devamlı getirebiliriz. Çatışmadan kaçınma sendromunda da herhangi bir çözüm çabasına girmeye gerek yok. Karşı tarafı da güdülendirmek, anlaşmaya verilebilecek alanları gündeme getirmek ve karşı tarafı oraya çekmek, gerektiğinde de bazı tehdit ve vaatleri kullanmak, yani kalkabilecek olma gücünü kullanmak müzakereden, bu da önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla müzakerede yaygın hatalardan uzak durmak da iyi bir hazırlıkla mümkündür. Diğer tarafın sözünü kesmeyerek, açık uçlu sorular sorarak, gerektiğinde mizahı kullanarak, açık, seçik, spesifik ve gerçekçi bir amaç belirleyip bu amaca bağlı hedefe doğru ilerleyerek diyebiliriz Özgür.
Çok teşekkür ediyorum komutanım. Yani özellikle sadece tek taraflı kazanma değil, her iki tarafın da kazanabileceği durumların da olduğunu gözden kaçırmamak benim daha çok dikkatimi çekti. Tartışmalara bu perspektiften bakmak herhalde o tartışmanın zeminini de güçlü kılacak, finalinde de daha barışçıl yöntemle bitmesini sağlayacaktır. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar tekrar.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.